Ee, bilgisayarınızda antivirüs programı şart değil. Ama ne zaman şart değil? Bu işlerde biraz bilgiliyseniz antivirüs programı kullanılmaz. Kullanmazsınız. Çünkü antivirüs nereden, yani antivirüs diyorum. E, virüs nereden bulaşır? İnternetten bulaşır. yüzde doksan, yüzde doksan dokuz. Flash bellekten bulaşır. E, disketten bulaşır eskiden de artık disketten şey olmadığı için C D'den. Yani çoğunlukla yüzde beş, yüzde on flash bellekten, yüzde doksan internetiniz varsa internetten bulaşır. İnternetiniz yoksa bilgisayara girdiği nereden sağlıyorsunuz? Flash bellekten. Flash belleği iyi tanıtmanız lazım. Şimdi normalde ya ben kullanıyorum da biraz ben de biraz böyle paranoyam diyeyim, öyle bir şey olduğu için kullanıyorum. Bizim arkadaşların çoğu virüs programı kullanmaz. Çünkü adam bilir yani virüsün nereden geleceğini, nereden bulaşacağını. Adam giriyor mesela internete. İnternette gezerken surf yapıyor internette. Yani olur olmaz yerlere giriyor. Reklamlar böyle sağlı sollu açılıyor falan. Tıklayın tıklayın böyle işte çeşitli şeyler. Yani anladınız siz artık. Yani böyle tıklıyor adam oraya. Ondan sonra açılıyor bir tane sayfa. Bir tane program yüklemeye çalışıyor. Bir şey yüklemeye çalışıyor. Ne oluyor? Ondan sonra tarayıcıyı açıyorsun, Chrome'u. Yeniden başlattı ya bilgisayarı. Chrome'u açıyorsun. Otomatikman bir sayfa açılıyor sana. Niye? Çünkü bir yerlere tıkladın. Oradaki onun önerdiği şeyleri yükledin. Onlar yüklenmez. Öyle şeyler internette bu tarz şeyler. Bilgisayardan anlayan birisi zaten onu fark eder yani. Burada sıkıntı olduğunu fark eder. Onun için yani virüs programı kullanmazlar. Çok şart da değil aslında virüs programı. Yani bir de bu büyük bir sektör. Yani virüs programıyla uğraşan, yazılımla uğraşan çok büyük bir sektör var. Yani virüs programı yoksa kimsenin, adamlar biraz da korkutuyorlar böyle. Ya işte şu kadar virüs bulundu falan. Virüsü bir taratıyorsun. İşte bilmem kaç bin tane virüs bulundu, şöyle oldu, böyle oldu falan. Ya aslında senin çoğu kişinin, bak şunu iyi bilin. Genellikle virüsle bir sorun yaşayan